Herkese merhabalar. Bu hafta içerisinde iletişimden sorumlu gezegen Merkür Balık burcuna geçmiş olacak. Aynı zamanda hafta sonuna doğru da yirmi Mart tarihinde Güneş artık Koç burcuna geçiyor. Her sene Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle beraber aslında enerjimiz canlanmış oluyor. Yeni bir harita, yeni bir döngü ortaya çıkmış oluyor zodyak haritası içerisinde. Dolayısıyla Güneş'in şöyle Balık burcundan çıkıp da Koç burcuna geçmesiyle beraber hayatımızın biraz daha neşeli, biraz daha iyimser, biraz daha çocuksu olacağını söylemek mümkün. Şimdi burçları teker teker değerlendirelim. Bu hafta içerisinde şöyle sakin başlayan, hafta sonuna doğru yirmi Mart tarihinde hızlanan bir gökyüzü konumu var. Bunları şimdi burçlar açısından değerlendirelim. Sevgili koçlardan başlayalım. Sevgili koçlar, yükselen burçları koç olanlar bu hafta içerisinde öncelikle haftanın başlangıcında Güneş'in Balık burcunda, Merkür'ün Balık burcunda, aynı zamanda Venüs'ün ve Neptün'ün Balık burcunda olmasından kaynaklı biraz daha ummalı işlerinizi arka planda çevirmeye, biraz daha gizli gizli hazırlanma, projelerle ilgili yetkinlik kazanmaya çalışma, bir şeyleri olgunlaştırmaya çalışmayla ilgili zaman harcıyor olabilirsiniz. Ama hafta sonuna doğru geldiğimizde, hafta içerisinden sonra yirmi Mart tarihinde artık Güneş sizin burcunuza geçiyor. Her sene Güneş Koç burcuna geçtiği andan itibaren enerjiniz canlanıyor. Hayatınıza yeni başlangıçların yapma zamanı, yapılma zamanı aslına bakarsanız geliyor. Sizin burcunuza Güneş geçtiğinde şöyle biraz daha çocuksu bir enerji başlayabilirim, yapabilirim, inisiyatif kullanabilirim, bu konuyla ilgili sorumlulukları alabilirim tarzında enerjiniz yenilenmiş olacak. Belki de şöyle kış uykusundan çıkarak daha yeni yeni Güneş Koç'a geçtiği andan itibaren kendinizi fresh bir enerjiyle hissetmiş olacaksınız sevgili koçlar. yirmi Mart tarihinden sonra haritanızda bütün koçların doğum günü şimdiden kutlu olsun aynı zamanda. Haritanızda doğum günleriniz aktif olmuş olacak ve yeni bir solar return haritanız ortaya çıkacak. Bu şekilde tüm senenin aktif olduğu yeni harita ile beraber enerjiniz tamamen değişmiş olacak. Sevgili boğalar ve yükselen burçları boğa olanlar, Merkür bir aydır, son bir aydır kariyer evinizde ilerliyordu. İletişimden sorumlu gezegen. Burada bir de retro gerçekleştirmişti. Retrodan çıktı. Bu şekilde şimdi bu hafta içerisinde Balık burcuna geçiş yapıyor Merkür. Merkür artık on altı Mart tarihine itibaren Balık burcunda ilerlemiş olacak ve Balık burcunda bu vesileyle hem Merkür'ün hem Venüs'ün hem Neptün'ün hem de Güneş'in ilerleyişi söz konusu olacak. Astroloji içerisinde birden fazla, üç veya üçten fazla gezegen bir burçta yerleşmişse bu şekilde stelyum ortaya çıkıyor ve stelyum da güçlü etkileri ortaya çıkarmış oluyor tabii ki. Balık burcunda bu şekilde oluşan stelyumla beraber biraz daha faaliyetleriniz hızlanabilir. Biraz daha grup çalışmaları, kolektif faaliyetler, arkadaşlarla beraber bir işte yürütme, bir projeyi geliştirme, kafa birliği yapma, kafa dostluğu yapma ile ilgili güzel bir enerji olmuş olacak. Çünkü bu burcunuzdaki Uranüs de bu stelyuma çok güzel bir destek verecek sevgili boğalar.
Bu hafta aynı zamanda Güneş artık Koç burcuna geçiş yapıyor. Güneşin Koç burcuna geçmesiyle beraber enerjimiz biraz daha yenilenecek, daha çocuksu bakabileceğiz. Hani bir şey yapmadan önce düşünen, tartan tarzınız var ya, boğaların her zaman böyle bir tarzı vardır. Risk almayı istemezler, düşünürler, tartarlar, geleceği düşünürler, biraz daha ölçme planlama yaparlar. İşte Güneşin Koç burcuna geçtiği andan itibaren siz de burcunuzda bulunan Uranüs'le beraber şöyle bir risk almayı, E, geleceği düşünmeden adımlar atmayı, hani yoldayken bir şeyleri hallederim şeklinde. Önceden bir şeyleri tasarlamadan, düşünmeden spontan bir şekilde başlangıçlarınızı gerçekleştirebilirsiniz sevgili boğalar. Güneşin artık Koç burcuna geçmesiyle sizin de enerjiniz canlanmış olacak yirmi Mart tarihinden itibaren. yirmi Mart günü aynı zamanda Ay İkizler Burcu'nda, Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda, Mars da İkizler Burcu'nda olmuş olacak. Hafta sonuna doğru şöyle daha etkin bir enerji hayatınızda olmuş olacak. Hafta sakin başlayacak. Balık burcu enerjisi çok yoğun olacak dediğim gibi ama haftanın ilerleyen günlerinde daha aktif parasal konularla ilgili önemli güzel gelişmeler de hayatınızda olacak. Sevgili ikizler, yükselen burçları ikizler olanlar, bu hafta Merkür sizin gezegeniniz, iletişimden sorumlu gezegen artık Balık burcuna geçiş yapıyor. Kariyerle ilgili konuşmalarınız hızlanmaya başlayacak. Biraz daha iş hayatınız ve sorumluluklarınız üzerinden insanlarla konuşmaya başlayacaksınız, iletişim kuracaksınız. Bu şekilde Merkür Balık burcuna geçiyor. Bu hafta itibariyle Balık burcunda yoğun bir gezegen etkileşimi var. Neptün, Venüs, Merkür, Güneş. Kariyerinizle ilgili konular bu hafta oldukça yoğun. Hesap yapma, kitap yapma, kariyerle ilgili konular, sorumluluklar vesaire bu hafta hayatınızın aslında odak noktası. Ama bir yandan da bir yorgunluk, içten içe bir yorgunluk olabilir. Çünkü Balık burcu biraz daha rehavettir, biraz daha rahatlık sever. İşte burada kariyer evinizde olması sizi hem rehavete bir yandan sorumluluklara çekiyor, bir arada bırakıyor olabilir. Düğümleri de zaten e, kare açık konumu var bu şekilde stelyumun. Bu hafta aynı zamanda haftanın sonuna doğru yaklaşırken Güneş artık Koç burcuna geçiyor. Güneşin Koç burcuna geçmesiyle birlikte hareketlenme, canlanma daha çok aktif olmuş olacak. Zaten Mars hala burcunuzda ilerlediği için dışa dönük bir enerji daha çok ortaya çıkmış olacak. Daha iyimser, daha neşeli, daha pozitif olmayı becerebileceğiz. Hepimiz için çok güzel bir konum aslında. Sizi destekleyen konumlardan bir tanesi ve aynı zamanda yirmi Mart günü burcunuzda Ay ilerlerken Kuzey Ay düğümle kavuşacak ve Güneşiniz de Mars'la da kavuşacak transit olarak. yirmi Mart günü hareketli, neşeli, bir dahaki haftaya bile enerjiniz yenileyecek kadar sizi motive eden günlerden bir tanesi. Ajandanıza yirmi Mart'ı kaydetmeyi unutmayın. Sevgili yengeçler, yükselen burçları yengeç olanlar, bu hafta şöyle balık burcunda güzel bir etkileşim var. Venüs, Neptün, Güneş, Merkür de bu hafta balık burcuna geçiş yapıyor on altı Mart tarihi itibariyle.
Burcunuzu çok güzel destekliyor. Her zaman istediğiniz o duygusallık, nostalji, belki biraz daha içten içe duyguları paylaşabilmek, bakışlarla anlaşabilmek, insanlara bunu aktarabilmek. Bu konularla ilgili balık enerjisi yoğun olduğu için kendinizi daha iyi hissettiğiniz, kendiniz gibi yaşayabildiğiniz süreçlerde olduğunuzu hissediyor olabilirsiniz. Hafta başından itibaren böyle güzel bir enerji var. Hafta devam ederken sizi biraz daha dürtükleyen bir enerjiyle karşılaşacaksınız. Çünkü biraz daha işler hareket kazanmaya başlayacak. yirmi Mart tarihinde Güneş artık Koç burcuna geçiyor. Güneş yaşam enerjisi demektir. Hayattan keyif almak demektir. Bu süreçten sonra artık hayattan keyif almanın şifresi biraz daha çocuksu olmak, biraz daha geçmişi geçmişte bırakmak, geleceğe bakmak, risk almayı sevmek, koşar adımlarla gitmeyi sevmek, acele etmek belki de bu şekilde keyif alabiliriz hayattan. Güneşin Koç burcunda parlamaya başladığı andan itibaren yirmi Mart tarihi itibariyle. yirmi Mart'ta aynı zamanda Ay Kat kavuşumu ve Mars kavuşumu var. Bizi harekete geçiren, enerjimizi artıran ve yakın çevremizdeki insanlarla konuşmamızı aktive eden konumlardan bir tanesi olacak. Sevgili yengeçler, tamamen ev enerjisinin dışında çevremizdeki insanlarla kontak kuracağımız bir hafta bizi bekliyor. Özetle sizin için hafta duygusal başlıyor. Duygularınızla iletişim halinde olduğunuz bir haftayı başlatmış olacaksınız. Ama hafta ilerlerken cuma gününden cumartesi günü biraz daha dışa dönük, hareketlendirici ve sizi biraz dürtükleyen enerjiyle karşılaşmış olacaksınız. Sevgili aslanlar ve yükselen burçları aslan olanlar bu hafta şöyle sakin başlıyor. Gökyüzünde çünkü balık stelyumu var. Merkür de balık burcuna bu hafta geçmiş olacak aynı zamanda. Çok enerjinize uygun bir haftayla karşılaşmayacaksınız. Hafta başı itibariyle biraz daha sessiz, derinden, içsel ilerleyen, duygularla ilerleyen, anlaşmanın, iletişimin de bu şekilde olduğu bir hafta başlayacak. Enerjinize çok uygun değil. Parlamayı, hayata entegre olmayı sevdiğiniz için belki biraz daha rehavette olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Ama hafta devam ederken özellikle yirmi Mart tarihinden sonra hafta sonuna doğru Güneş artık Koç burcuna geçmiş olacak. Güneş ateş elementi burçlardan bir tanesine geçtiğinde tabii ki sizin için çok hayırlı ve yaylar için, Koç burçları ve aslanlar için her zaman ateş elementi burçları olduğunuz için hayırlıdır. Neden? Güneşin Koç'a geçmesi iyimserliktir, coşkudur, neşedir, çocuksu enerjidir. Ee, biraz daha böyle kendini yenilemektir, fresh bir enerjidir ve geleceğe bakmaktır en nihayetinde. Sizin burcunuzun düsturu da bunlardan hepsine benzer olduğu için, ateş elementine benzer olduğu için yirmi Mart tarihi itibariyle siz şöyle bir haftanın yorgunluğunu atıp sanki haftaya daha yeni başlıyormuşsunuz gibi enerji hissediyor olabilirsiniz. Aynı zamanda yirmi Mart tarihinde şöyle arkadaş dostlarla bir arada olma, bunu on dokuz Mart'ta da hissediyor olabilirsiniz, yirmi bir Mart'ta da hissediyor olabilirsiniz ama yirmi Mart çok etkin bir gün. Arkadaşlarla kontak halinde olma, iletişim halinde olma, hep söylüyorum. Arkadaşlar eviniz çok aktif, onlarla ilgili mücadele verdiğiniz, enerjinizi aktardığınız konular belli ki hayatınızda olacak. Onlarla görüşmek, sosyalleşmeyle ilgili de gökyüzünde güzel bir enerji ortaya çıkmış olacak sevgili aslanlar. Dediğim gibi Güneş'in Koç burcuna geçmesi yirmi Mart itibariyle sizin enerjinizi çok ciddi anlamda değiştirmiş olacak.
Sevgili Başaklar, yükselen burçları Başak olanlar, ilişki hanenizde geçtiğimiz hafta içerisinde söylemiştim, Venüs ilerliyor demiştim. Balık burcunda ilişkilerle ilgili hayırlı bir konum, hatta hayırlı kararlar da alınabilir demiştim. Bu hafta bir de Merkür Balık burcuna geçiyor. Demek ki bu konularda konuşulanlar da olacak, iletişim kuracaksınız. Bu şekilde kardeşlerle irtibat, işte konuştuğunuz, görüştüğünüz insanlarla irtibatlarınız, ortaklık kurduğunuz insanla irtibatınız veyahut da partnerinizle, evli olduğunuz kişiyle. Bunlarla konuşmalar çok akışta olacak. Biraz daha agresyondan uzak, mücadeleden uzak bir seyirde olmuş olacak. Bu hafta da yine ilişkilerle ilgili alanınızda rahat bir enerji, akıcı bir enerji söz konusu. Bu hafta hafta ilerlerken, hafta sonuna yaklaşırken Güneş artık Koç burcuna geçiyor. altıncı hanenizde Güneş Koç burcuna geçtiği andan itibaren siz de biraz daha iş hayatınıza yönelik, biraz daha iş hayatınızda neyi daha pratik yapabilirim, daha verimli hale getirebilirim, nasıl hızlı bir şekilde aktifleştirebilirim bunu düşünebilirsiniz. Zaten siz genel olarak bunları planlarsınız hayatınızda. Biraz daha pratik olma, biraz daha çözüm odaklı olma, iş bitirici olma ya da bir işi daha etkin bir şekilde, hızlı bir şekilde yapma, ortaya koyma, ondan da verim elde etme gibi. İşte Güneş'in Koç burcuna geçtiği andan itibaren bu hafta yirmi Mart tarihi itibariyle bu konuda enerjiniz hızlanacak. Bir ay boyunca altıncı evinizde Güneş ilerlerken tam da böyle dediğim gibi rutininizi hızlandırma, iş hayatınızı pratik, pratik hale getirme ile ilgili konular hayatınızı daha çok ışıldayabilir, daha çok yer kaplayabilir sevgili Başaklar. Özetle ilişki hayatınızdaki o güzel enerji, bahsettiğim güzel enerji devam ediyor. altıncı evinizde günlük işlerinizi yapmayla ilgili sizi artılayan, pratik hale getiren bir güneş geçişi Koç burcunda gerçekleşmiş olacak. Sevgili teraziler ve yükselen burçları terazi olanlar, bu haftanın başında şöyle herkes için sakin, dingin bir başlangıç var. Pazartesi günü, salı günü yine akışta, biraz da böyle hani konfor alanınızda olmayı istediğiniz, sakin olduğunuz bir süreç olmuş olacak. Çünkü Balık burcunda bir stelyum var ve bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Merkür de bu hafta Kova burcundan çıkarak Balık burcuna geçmiş olacak. Düşüncelerimiz bile sakin, konuşmalarımız bile sakin, daha dingin bir hal almış olacak aslında. Kendimizi ifade etmek, kendimizi anlatmaktan ziyade biraz daha bir şeyleri zamana bırakıp anlaşılmayı bekliyor olabiliriz. Bu şekilde dişi bir enerji gökyüzünde hakim olacak. Fakat hafta ilerlerken e, Güneşin artık Koç burcuna geçmesiyle birlikte canlanma başlayacak. Sizin tam karşı evinize geçiyor. yirmi Mart tarihinde Güneş Koç burcuna geçmiş olacak. Aynı zamanda bir sonraki gün yirmi bir Mart tarihinde Venüs de artık Koç burcuna geçiyor. Bu sizin için çok çok önemli bir haber sevgili teraziler. İkili ilişkilerle ilgili her zaman sorduğunuz aşk var mı, sevgi var mı, ilişki başlangıcı var mı sorularınızı aslında aktive eden olumlu göstergelerden bir tanesi. Güneş yedinci evinizde, Venüs de artık yedinci evinizde ilerlemiş olacak bir ay boyunca.
İlişkilerde daha kavgasız, daha gürültüsüz, anlaşmalı bir süreç sizler için başlamış olacak sevgili teraziler ve zaten halen Satürn Jüpiter Kova burcunda ilerlemeye devam ediyor ve yirmi Mart tarihinde Ay İkizler Burcu'nda, Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda, Mars da İkizler Burcu'nda olmuş olacak. Özel bir gün, o günde söylemiş olduğum gibi yirmi Mart tarihinde Güneş de Koç'a geçtiği için enerjinizin canlandığı, içten içe kendinizi geleceğe doğru ilerliyorum, bir şeyleri başarıyorum, bir şeyleri kurtarıyorum der gibi bir his içerisinde olacağınız, artılanacağınız yirmi Mart tarihi bir gün olmuş olacak sevgili terazi burçları. Hafta dediğim gibi sakin başlayacak ama asla böyle devam etmeyecek. yirmi Mart tarihinden sonra Venüs'ün ve Güneş'in yer değiştirmesiyle beraber enerjinizin dışa döndüğünü göreceksiniz. Sevgili akrepler, yükselen burçları akrep olanlar bu hafta kendinizi ilişkiler konusunda anlaşmalar ve biraz daha diplomatik davranma konusunda iyi hissedeceksiniz hafta başlangıcında. Venüs e, Balık burcunda, Güneş Balık burcunda, Neptün Balık burcunda ve bu hafta aynı zamanda on altı Mart tarihinde Merkür de Balık burcuna geçiş yapmış olacak. Bu hafta içerisinde enerjiler sizin için akışta, sakin. Siz zaten bu şekilde istersiniz. Her ne kadar burcunuzun yöneticisi Mars, Plüton olsa da su elementi burçlardan bir tanesinde olduğunuz için Balık burcunun bu güzel stelyumu, yoğun enerjisi ve gezegenlerin yığılımı sizi çok güzel desteklemiş olacak. Fakat hafta ilerlerken şöyle bir enerjiler değişiyor. E, Güneş artık yirmi Mart itibariyle Koç burcuna geçmiş olacak. Venüs de hemen ertesi gün yirmi bir Mart tarihinde Koç burcuna geçiyor. Biraz daha atak bir enerji ortaya çıkıyor. İsteklerimiz için hani deyim yerindeyse böyle biraz daha saldırdığımız, biraz daha harekete geçtiğimiz, gidip almayı istediğimiz, kotarmayı, başarmayı istediğimiz bir enerji ortaya çıkacak. Aslında yirmi Mart sonrasında kendinizi tam bir Marsiyen enerjiye kaptırmış olacaksınız sevgili akrepler. Zaten hep söylüyorum, Mars İkizler Burcu'nda parayla ilgili konularda sizi biraz daha temkinli olmaya çağırıyor. Bu alanlarda sizi biraz daha mücadele ettiriyor aslında. Dediğim gibi bunları kotarmanızın, biraz daha akışta olmanızın tek yolu Güneş Koç'ta, Venüs de Koç'ta olduğu için biraz daha hevesli bir şekilde sonunu düşünmeden risk alarak saldırıp işleri başarmak, işlerin üstesinden gelmek olacak. Sevgili yaylar, yükselen burçları yay olanlar bu hafta içerisinde dördüncü hanenizde bir yeni ay gerçekleşmişti. Geçtiğimiz hafta sizlerle paylaşmıştım. İdealize ettiğiniz konularla ilgili hayatınızda yeni başlangıçlar olabilir. Ev hayatınızı, hanenizin enerjinizi temizleyebilirsiniz bu anlamda demiştim. İşte bu hafta Venüs burada halen ilerlemekte, Neptün de Güneş de burada ilerliyor. Bir de on altı Mart tarihinde Merkür de artık Balık burcuna geçmiş olacak. Evde sakin, dingin zaman geçirme, belki de işleri sakinlikle evden halletme, bu şekilde yürütme söz konusu olabilir sizin için. Ancak bu hafta gezegenler ilerlerken enerji şöyle bir değişiyor. Çünkü yirmi Mart tarihinde Güneş Koç seyrine başlıyor.
Tam da beşinci evinizde Güneş Koç burcuna geçtiğinde tanıdık enerjilerden bir tanesi sizin için ateş elementi. Şöyle bir ışıldadığınızı, gözlerinizin canlandığını hissedebilirsiniz. Çünkü Koç çocuksu bir enerjidir, iyimserliktir, neşedir, coşkudur. Siz de buna hiç uzak değilsiniz sevgili yaylar. Ve Venüs de hemen ertesi gün yirmi bir Mart tarihinde Koç burcuna geçiş yapıyor. Hem Venüs hem Güneş geçişini yaptığında tatil planlarınız olabilir. E, bu şekilde aşk hayatınızla ilgili canlanmalar olabilir. Hayattan keyif almak, neşe almak, yaşadığını hissetmek, hayata kanalize olmak, kendimizi hayat içerisinde hissetmeyle ilgili beşinci ev gerçekten güzel evlerden bir tanesidir. Güneş de Venüs'ün buraya geçmesi güneş canlandırır, Venüs keyif verir. Sizin için çok güzel bir hafta sonu olmuş olacak. Hafta sakin başlayacak ev hayatı enerjinizle ilgili ama devamında Güneş'in de Venüs'ün yer değiştirmesiyle enerjiniz tamamen değişecek sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar, yükselen burçları oğlak olanlar, bu hafta iletişim evinizde ilerleyen gezegenler geçtiğimiz haftadan var söylemiştim. Balık burcunda Venüs, Neptün ve Güneş ilerliyor ve düşüncelerinizin dilinize geldiği şekilde, içinizden geldiği şekilde ve akıcılıkla, naiflikle çıktığını, iletişimde bu şekilde etkin olduğunuzu görebilirsiniz. Bu hafta bunun üstünde bir enerji daha var. Çünkü on altı Mart tarihinde Merkür de artık Balık burcuna geçiyor. Karşınızdaki insanlarla daha İletişiminizde naif, zarif ve orta yollu bir konuşma yaparsanız çözemeyeceğiniz hiçbir şey yok aslında. E, bu şekilde balık enerjisi gökyüzünde hakim olduğunda affedicilik, barışma, geçmişte gelen insanlara kalmış olan, belki de hatırımızın kalmış olduğu insanlarla biraz daha orta yollu barışmalar sağlamak, onları affetmek, tekrar onlarla karmamızı temizlemekle ilgili güzel bir enerji var. Merkür de balık seyrinde olacak. İletişimimiz bu anlamda çok aktif ve güzel bir enerji var. Bu hafta ilerlerken aynı zamanda artık Güneş Koç burcuna geçiyor. Her yıl yirmi Mart tarihinde Güneş Koç'a geçtiğinde enerjimiz şöyle bir yenileniyor, resetleniyoruz aslında. Hem fiziksel enerjimiz hem ruhsal enerjimiz biraz daha dışa dönmeye başlıyor. Spora başlamak için, fiziğinizle ilgili, fiziğinizi iyileştiren bir konuyla ilgili bir yeni bir faaliyet yapmak için kendinizi bu konuyla ilgili aktif hissediyor olabilirsiniz. Çünkü yirmi bir Mart tarihinde de yirmi Mart'tan sonra Venüs de Koç burcuna geçmiş olacak. Bu anlamda gerçek, gerçekten Koç burcu enerjisi gökyüzünde hakim olmaya başlayacak. Biraz daha istediklerimizi neşeyle, coşkuyla, sonunu planlamadan, hesaplamadan, risk alan şekliyle iyimser bakarak yaparım diyerek, kendimize güvenerek ben yaparım diyerek ön plana çıkmak için çok güzel bir süreç. Sevgili oğlaklar, siz de bunu değerlendirebilirsiniz. Kuzey Ay düğümle çok güzel kontağı var. Güneş'te Venüs'ün Koç, Koç burcuna geçtikten sonra hatta yirmi Mart tarihinde Ayın Kuzey Ay düğümü ve Mars'ın birleşimi, kavuşumları gerçekten iletişim konularında aktif, içimizi doyuran konuşmalardan keyif aldığımız, kendimize aktarabildiğimiz, anlaşabildiğimiz bir gün olmuş olacak. Hafta sakin başlayacak. Dediğim gibi konuşmalara daha sakin olacaksınız. Bu sizin için kar getirecek ve iyi enerjileri ortaya çıkarmış olacak. Fakat hafta ilerlerken enerji canlanıyor. Sizin için de para kazanma, hep söylüyorum ya, parayı daha nasıl etkin kazanabilirim yöntemlerini belirleme ile ilgili aktifleşmek, harekete geçmek Güneş Koç enerjisiyle mümkün olacak sevgili oğlaklar.
Sevgili kovalar, yükselen burçları kova olanlar bu hafta içerisinde artık Merkür'ü uzun zamandır burcunuzda ağırladınız. Retro burcunuzda gerçekleşti. Bu hafta on altı Mart tarihinde şöyle balık burcuna Merkür'ü devretmiş olacaksınız. Sizden bir sonraki burç olan balık burcuna Merkür geçmiş olacak. Artık konuşmalarda Merkür'ün balık burcuna geçmesiyle birlikte daha sakin, daha dingin, anlaşılabileceğini düşünerek daha yavaştan konuşmalarla ilerlemiş olacak. Ve aynı zamanda bu hafta sizin için önemli enerjilerden bir tanesi Güneş artık dost burcunuz Koç'a geçiyor. Her zaman daha aktif, monotonun dışında farklı faaliyetler içerisinde bulunan Koç'un enerjisi gökyüzünde aktif olmuş olacak. Ve Venüs de yirmi bir Mart tarihinde artık Koç burcuna geçince siz biraz daha kendi istediğiniz gibi monotonun dışında farklı bir şeyler denemek, farklı bir şeyler keşfetmeyle ilgili kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Burcunuzda ilerleyen Satürn'le ve Jüpiter'le Venüs'le Güneş'in çok güzel bir kontağı olacak sevgili kovalar. Ve hafta sonuna doğru yirmi Mart tarihinde Ayın Kuzey Ay düğümle Mars'ta kavuşumu var. Bu gerçekten sizi ileriye götüren, ileriye taşıyan ve içinizi ısıtan etkilerden bir tanesi olmuş olacak. Kuzey Ay düğüm her halükarda ilerleme noktamızdır. Transit Kuzey Ay düğüm şu anda İkizler Burcu'nda olduğu için ve güzel etkileşimler, kavuşumlar, burcunuzdaki Satürn'le güzel kontakları da olduğu için kendinizi geleceğe doğru yol aldığınızı hissettiğiniz bir konunun içinde görüyorsanız doğru hissediyorsunuz sevgili kovalar. Şu anda geleceğe uzanan konuların tam içindesiniz aslında. Dediğim gibi hafta başında Merkür'ün geçişi var Balık burcuna, daha sonrasında Güneş'le Venüs'ün geçişiyle beraber tam da karakterinize uygun şekilde farklı bir şeyleri yapma, çizginin dışına çıkma, farklı yollar deneme ve keşfetme ile ilgili kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Sevgili balıklar, yükselen burçları balık olanlar bu hafta içerisinde halen gökyüzünde burcunuzda ilerleyen stelyumun etkisi görülüyor. Venüs'ün, Neptün'ün ve Güneş'in burcunuzda ilerlemesi ve geçtiğimiz hafta yeni ay gerçekleşmişti. Hala etkileri burcunuzda devam ediyor. Burcunuzda bir yeni ay gerçekleşmişti çünkü. Bu şekilde dediğim gibi affedicilik, merhamet, sevgi, koşulsuz sevgi, her şeyin Yaradan tarafından geldiği ve bir şekilde zaman içinde çözülebileceği konusuyla ilgili çok güzel bir enerji var gökyüzünde. Burcunuzun teması bunlar olduğu için ve burcunuzda yoğun gezegenler ilerlediği için. Aynı zamanda bu hafta on altı Mart tarihinde Merkür de sizin burcunuza geçiyor. Artık konuşmalarda da bu söylemiş olduğum sembolleri rahatlıkla görüyor olacağız. Daha barışçı, daha iyi niyetli ve daha iyimser konuşmalar hayatımızda olmuş olacak. Bu hafta hafta devam ederken aynı zamanda yirmi Mart tarihinde artık Güneş para evinize Koç burcuna geçiyor. Hemen akabinde yirmi bir Mart tarihinde de Venüs de para burcunuz, para evinize Koç burcuna geçiş yapıyor. Hem Venüs'ün hem Merkür'ün bu şekilde Koç burcuna geçmesiyle parasal konularla ilgili bir ışıldama var hayatınızda. Borçlarınızı zamanda ödeyebilirsiniz.
Ee, bir takım alacaklarınız zamanında gelebilir. Siz kendiniz parayla ilgili kendinizi iyi hissediyor olabilirsiniz. Merkür ile Venüs'ün burada güzel bir desteği de Satürn'den olmuş olacak. Satürn Kova'dan destek alacaklar çünkü. Parasal konularla ilgili bir artılanma gökyüzünde hakim olacak sevgili balıklar. Hafta başı sakin başlayacak burcunuzun etkisiyle ama yirmi Mart'tan sonra döngü değişecek aslında. Enerjimiz biraz daha koç enerjisi olacak. Dışa dönük eril enerjiyi sembolize eden konular ön plana çıkacak doğa içerisinde. Ve yirmi Mart tarihinde hanenizi ilgilendiren konularla ilgili, ev içindeki kadın figürlerle ilgili önemli konuşmalar gerçekleşecek. Bu konuşmalar geleceğe dair konuşmalar olacak ve gerçekten destekleyici, bir konudan sizi kurtarır gibi, bir sorundan sizi kurtarır gibi ev içindeki kadın figürlerle ilgili önemli konuşmalar, anlaşmalar söz konusu olacak. Evet, bu hafta Venüs ile Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle ilgili çok güzel gezegen etkileşimleri ön plana çıkmış oldu. Ne zamandır bizi böyle arka planda tutmaktan esir bırakan, biraz da yavaşlatan enerjilerden aslında Koç'la beraber kurtulmuş oluyoruz. Bir dahaki hafta bir dolunay bizlere bekliyor. Bunları burçlar açısından teker teker sizler için değerlendiriyor olacağım. Cuma günü tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.